Herkese merhaba, Kerime Ergin. Bugün yine 7'den 70'e herkese katkı olacak bir çalışmayla karşınızdayım. 7'den 70'e katkı olacak, çocuktan tutun da yetişkinlere kadar herkesin kullanabileceği, uygulayabileceği basit bir o kadar eğlenceli bir çalışma. Kadınların çok dikkatini çekecek, erkeklerin çok hoşuna gidecek, ucuz ve sağlıklı bir sistem. Nedir bu sağlıklı sistem? Aynı zamanda zekayı da geliştirecek bir sistem. Bu kadar sistem, bu kadar yakın ve kolay ulaşılabilir mi? Evet, bu kadar kolay ulaştırılabilir. Nedir bu kadar uygulanılabilen, bu kadar kolay ulaşılabilen çalışma? Balon çalışması. <laughs> Evet, yanlış duymadınız. Küçük bir balon çalışması. Balon şişirerek ciğerlerinizi güçlendirebilir ve ciğerlerinizi güçlendirdikçe de zekanızı artırabilirsiniz. Zeka bir kapasite değil midir? Orasını da artık siz bilin. Güçlendirilebilir, geliştirilebilir, harekete geçirilebilir bir durum. Bunun geliştirme yöntemlerinden bir tanesi de balon şişirmek. Ciğerleri güçlendirerek daha geniş nefes almayı sağlayabilmek. Peki güzellikle bağlantısı ne? Yüz kasları geliştikçe, hareketlendikçe güzellik de artan. Nefesin güzellikle alakasından hep bahsediyoruz. Ne kadar derin ve sağlıklı nefes alırsanız cildiniz o kadar gençleşebilir. Hadi o zaman şimdi de küçük balonla kendinizi güzelleştirmeye, gençleştirmeye ve zekanızı açığa çıkarmaya. Kolay gelsin, iyi eğlenceler.